Temu nasıl bu kadar düşük fiyatlara ürün satabiliyor? Temu'nun yükselişi e-ticaret sektörünü nasıl etkiliyor? Bu geçici bir trend mi yoksa bir devrim mi? Bunun gibi sorulara cevaplar arayacağız. Hadi başlayalım. İnsanlık tarihi boyunca ticaretin evrimi her daim teknolojik, coğrafi ve sosyopolitik dinamiklerle şekillenmiştir. Antik Yunan'dan Venedik Cumhuriyeti'ne, oradan sanayi devrimi sonrası İngiltere'ye kadar tüm ekonomik merkezlerin ortak bir karakteristiği vardır. Yenilikçiliği hızla içselleştirmek ve kendi çıkarına göre dönüştürmek. Şimdi karşımızda bu refleksi dijital çağda son derecede başarılı biçimde kullanan bir örnek duruyor. Temu. Temu, A B D pazarına sessiz sedasız giren ama şu anda göğsünü gere gere ben buradayım diyen Çin menşeli e-ticaret platformu. Herkesin cebine girmeyi başaran bu uygulama sadece birkaç ay içerisinde elli bir milyon aktif kullanıcıya ulaşmış durumda. Amazon'un onlarca yılda kurduğu hakimiyete doğrudan meydan okumuş durumda. Ve bu meydan okuma öyle afaki bir mesele değil. Gayet somut, gayet matematiksel ve stratejik bir karşı çıkıştır. Amazon doksanların sonunda kurulup neredeyse çeyrek asırlık bir altyapı ile lojistik sistemle bugünkü hale geldi. Peki Temu henüz süt dişleri yeni çıkmış bir çocuk gibi. Ama ne hikmetse bu çocuk rakiplerinden daha hızlı koşuyor. Burada temel faktör şu: Çin'den doğrudan kullanıcıya ulaşan tedarik zinciriyle aracıları devreden çıkarıyor. Disintermediation dediğimiz, yani aracıları ortadan kaldırma stratejisi yalnızca ekonomi kitaplarında duran bir teori olmaktan çıkıyor. Uygulamaya geçmiş durumda. Ve bakınız, bu doğrudanlık sadece lojistikte değil, pazarlamada da var. Temu sosyal medyada her yerdedir. Sürekli bir viral varlık halindedir. İnsanların aklında iki temel soru oluşmuş durumda. Bu platform dolandırıcı mı ve nasıl bu kadar ucuz? Bu sorular aslında başarının en güçlü göstergesidir. Çünkü sorgulatmak görünürlük getirir. Görünürlük ise dijital çağda en değerli varlıktır. iki bin yirmi üç yılında Temu'nun reklam harcaması tam bir nokta yedi milyar dolar. iki bin yirmi dört için tahmin edilen rakam ise üç milyar dolar civarında. Bu dijital reklama adeta para kusmak demektir. Kimse bu kadar parayı harcamaz, harcayamaz. Etsy gibi küçük orta ölçekli e-ticaret aktörleri bu seviyede bütçe ayıramazlar zaten. Yani mesele sadece fiyatlar değil, tüketicinin zihnine girme meselesidir. Temu adeta dijital bir işgal hareketi yapıyor. Tarihten örnek verecek olursak, Napolyon'un askeri stratejisi düşmanı şaşırt ve hızla ilerle prensibine dayanıyor. Temu'nun da yaptığı bu. Rakipler henüz bu nedir demeye kalmadan platform kullanıcıya erişmiş, uygulamayı indirmiş, satın alımı yapmış oluyor. Bir de işin psikolojik yönü var. Temu alışverişi bir oyuna çevirmiş. Uygulamayı açtığınızda rulet çevirirsiniz, indirim kazanırsınız. Ürün ararken süre sayacı çıkar. Ürün tükenmek üzere diye yazar. Bu tüketiciyi telaşlandırır, karar verme sürecini hızlandırır. Davranışsal ekonomi alanında bu tür stratejiler zaten çalışılmıştır. Daniel Kahneman'ın çalışmaları ışığında şunu net söyleyebiliriz. İnsanlar rasyonel değildir. Acele ettirilir, duygularıyla karar verir. Temu da tam olarak bunu kullanıyor. Peki bu sadece e-ticaret mi? Hayır. Bu aynı zamanda jeopolitik mücadeledir. Temu'nun arkasında Çin'in dev e-ticaret şirketi Pinduoduo yani P D D var kısaltılmış haliyle.
Bu şirket Çin'de Alibaba ve J D nokta com yani J D nokta com gibi devlerin arasından sıyrılıp geldi. Peki nasıl? Tüketicinin alışkanlıklarını yeniden şekillendirerek. Bugün Çin'de bir tüketici online alışveriş yaparken Amazon'a değil bu şirketlere yönelir. Şimdi o modeli alıp Amerika'ya taşıdılar. Bu ekonomik bir kültürel ihracattır. Çin sadece çay, ipek ya da teknoloji ihraç etmiyor. Alışveriş kültürünü de ihraç ediyor. Ve bunu öyle bir hızla yapıyor ki A B D hükümeti bile alarma geçti. Veri güvenliği, çocuk işçiliği, ticaret boşlukları, bunların hepsi Temu'nun üstüne yapışmış durumda. Ancak Temu biz açık politikaları destekliyoruz diyerek dikkatli bir diplomasi yürütüyor. Amazon bu patlamaya sessiz kalmadı elbette. iki bin yirmi üç sonunda yirmi dolar altındaki kıyafetlerde satıcı komisyonunu düşürdü. Bu sektördeki en net geri adım işaretidir. Rakip bir oyuncunun gücünü kabul etmektir. Ben de ucuzlayabilirim demek anlamına gelir. Amazon için büyük bir dönüşümdür. Bu adım satıcıyı kaybetmemek için yapılan bir manevradır. Ama aynı zamanda Temu'nun ne kadar tehlikeli olduğunu da açıkça gösterir. Temu hakkında en çok tartışılan konulardan biri şu. Zararına mı satıyorlar? Bazı analizlere göre iki bin yirmi üç yılında sipariş başına ortalama yedi dolar zarar ettiler. Temu ise bunu reddediyor. Bizim modelimiz verimliliğe dayalı diyorlar. Bu kar zarar tartışması klasik kapitalist mantıkla açıklanamaz. Çünkü bu modelin amacı kısa vadeli kar değil, uzun vadeli hakimiyet. Bunu geçmişte Amazon da yaptı, Uber de yaptı. Önce piyasayı ele geçirirsiniz, sonra fiyatı siz belirlersiniz. Temu da bu yolda ilerliyor. Ancak bakınız, her şey güllük gülistanlık değil. Kullanıcılar kaliteyle ilgili ciddi şikayetler de getiriyorlar. Gelen ürün fotoğraftakiyle örtüşmüyor, kumaş kalitesi kötü, beden uymuyor. Bu tarz yorumlar platformun uzun vadeli itibarını tehdit ediyor. Kullanıcı aldatıldım hissine kapılırsa bir kez alır ama ikinci kez dönmez. Yani şimdi Temu'nun çözmesi gereken en kritik problem sürdürülebilir memnuniyettir. Şimdi elinizde iki kutup var. Bir tarafta hızla kazanan Amazon, diğer tarafta fiyatla tüketiciyi çeken Temu. Bu yirmi birinci yüzyılın e-ticaretinin temel savaş alanı. Ben hızlıyım demek artık yeterli değil. Ben ucuzum demek de tek başına zafer getirmiyor. Kazanmak için ikisini aynı anda sunmak gerekiyor. Bu nedenle sektör genelinde büyük bir dönüşüm kaçınılmaz hale geldi. Soru artık Temu'nun var olup olmayacağı değil. Soru şudur. Temu sonrasında nasıl bir dijital alışveriş dünyası bizi bekliyor? Bu modelin önünü gören şirketler ister Amerikalı, ister Avrupalı kendilerini dönüştürecekler. Dönüştüremeyenler ise tarih kitaplarında bir dipnot olarak kalacaklar. Tıpkı Nokia gibi, Kodak gibi. Temu yalnızca bir e-ticaret platformu değil. O dijital çağın ekonomik, kültürel ve politik dinamiklerini yeniden şekillendiren bir fenomendir. Alışverişin ne olduğuna dair algımızı değiştiren, fiyat, hız, memnuniyet dengelerini yeniden tanımlayan bir dönüşüm merkezidir. Temu bugün var, yarın belki olmayacak. Ancak başlattığı bu dalga şüphesiz geleceğin ticaretine yön verecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle.